Herkese merhaba, bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz motifli çantanın yapılışını anlatıyor olacağım. Yapılışı çok kolay. İlk olarak motiflerimizi örmekle başlıyoruz. dört önde, dört de arkada olmak üzere toplamda sekiz adet motif örüyoruz. Daha sonrasında motiflerimizi birleştiriyoruz. Yan parçayı örüyoruz. En sonunda çantamızın askısını yaparak tamamlamış oluyoruz. Ben çantamın içerisinde astarlama yapmadım. Dilerseniz yapabilirsiniz de. Astarlama videosu kanalımda mevcut. Oradan bakarak astarlama da yapabilirsiniz. E, kırmızı ipimden bir yumak kadar ip kullandım. Beyaz ipimden de zaten görüyorsunuz çok az bir ip kullanmış oldum bu şekilde. Ben ip olarak koton ip ve yün içerikli ip tercih ettim. Elimde onlar vardı, onları değerlendirdim. Ama koton ip, kağıt ip, istediğiniz ipi tercih edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yapılışı çok kolay. Ben bu şekilde ayarladım askısını. İsterseniz daha fazla zincir çekerek de bu şekilde omuza asmalı çantada yapabilirsiniz. Şimdi çantanın yapılışına geçelim.
İlk olarak iplerimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde koton ip ve yün içerikli ip tercih ettim. İki ipim de kalınlıkları birbirlerine eşit. Tığ olarak da dört numaralı tığımı kullanacağım. İlk olarak beyaz ipimizle örmeye başlıyoruz. Şöyle sihirli halka yaparak başlayalım. İpimizi parmağımıza dolduktan sonra şu şekilde çeviriyorum ipimi. Aradan tığımı yerleştiriyorum ve burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın üstüne ipimi doladım. Sihirli halkanın içerisine battım. İpimi çekiyorum ve ikisini bir, ikisini bir çıkarak ikili trabzan yapıyoruz burada. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Sihirli halkamın içerisine battım. İpimi çektim. İkisini bir, ikisini bir çıkarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Sihirli halkanın içerisine batıyoruz. İpimizi çektik. İkisini bir, ikisini bir çıkarak ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi bu şekilde toplamda on altı adet ikili trabzan yapacağız sihirli halkanın içerisine. Bakın hep aynı şekilde tekrar ediyoruz. Ee, ilerledikçe şu kısa kalan ipi de çekiştiriyoruz bu şekilde. Dediğim gibi toplamda on altı tane ikili trabzan yapalım. Evet, toplamda on altı tane ikili trabzanımızı yaptıktan sonra şu kısa kalan ipi iyice çekiştiriyoruz ve ortayı bakın bu şekilde kapatmış olduk. Şimdi ilk yaptığımız zincirin üç tane zincir vardı. Onun tepe noktasına batıyoruz. Şu şekilde kısa kalan ipi de arkadan yürüterek battığım ipi direkt tığdaki ipten çıkartarak kaydırma yaptım bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Tığımın üstüne ipimi doluyorum. Bu zincir çektiğimiz noktanın hemen dibine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyoruz burada. Bu şekilde.
Araya bir tane zincir çektim. Tığımın üstüne ipimi doladım. Bir tane ikili trabzan tepesi atlıyoruz burada. Hemen yanındaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. İpimi çekiyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkarak ikili trabzan yapıyoruz. Araya iki tane zincir çekiyorum. Tığımın üstüne ipimi doluyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Bakın ikili trabzan yaptığımız noktanın içerisine tekrar batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkarak ikili trabzan yapıyoruz. Araya bir zincir çekiyoruz. Tığım üstüne ipimi doluyorum. Bir tane ikili trabzan tepesi atlıyoruz. Hemen ikinciye, yandakine batıyoruz. Bu şekilde ikisini bir, ikisini bir çıkarak ikili trabzan yapıyoruz. Araya iki zincir çekiyoruz. Tığım üstüne ipimi doluyorum. Aynı noktaya tekrar batıyoruz bu sefer ve ikili trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde V'lerimizi oluşturacağız. Şimdi sıra sonuna kadar V'lerimizi oluşturalım. Şimdi sıra sonuna kadar geldik. Hep aynı işlemi tekrar ettim. Sıra sonuna geldiğimizde toplamda sekiz adet bu şekilde V gruplarımız olacak. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. En son yine bakın şöyle göstereyim. En son bir tane yine bakın ikili trabzan tepemizi atlamış olduk. Tekrar bir tane zincirimizi çekiyoruz. Bitirme noktasında bu şekilde yapacağız. Başta çekmiş olduğumuz üç tane zincirin bakın şu şekilde sayıyoruz. bir, iki, üçüncüsünün tepesine batıyorum. İpimi çekiyorum ve bu şekilde kapattık burayı. Şimdi tekrardan bir, iki, üç tane zincir çektik. Şimdi zincir çektikten sonra tığım üstü ipimi doluyorum ve hemen buraya dibine batıyoruz bakın. Zinciri de bir trabzan olarak sayıyoruz. Yani iki tane ikili trabzanımız var. Araya iki tane zincir çektim. Tığımın üstüne ipimi doladım. Tekrardan aynı boşluğa batıyorum. bir ve iki. iki tane ikili trabzan yaptım bu şekilde bakın. Şimdi araya bir zincir, tekrar tığımın üstüne ipimi doluyorum. Bakın şimdi hemen yandaki V'nin orta boşluğuna batıyoruz. bir, iki tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar aynı boşluğa bir, iki. iki tane ikili trabzan yapıyoruz bu şekilde. Şimdi araya bir zincir, tekrar tığımın üstüne ipimi doluyorum. Hemen yandaki V boşluğuna bakın şuraya orta boşluğa battık. bir, iki tane ikili trabzan, iki zincir, tekrardan aynı boşluğa batıyoruz. iki tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde olacak. Yani iki ile başladık. dörde çıkarmış olduk. Bakın bu şekilde çift çift batmış olduk. Bu şekilde arttırmalarımızı yapacağız. Araya bir zincir, tekrar yandaki boşluğa geçiş yaptım. iki tane ikili trabzan yapıyorum.
İki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bakın, aynı boşluğa tekrar batıyoruz. Tekrardan iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bakın iki grup arası bir zincir. Şimdi yandaki boşluğa geçiş yaptım. İki tane ikili trabzan, iki zincir, tekrardan aynı boşluğa iki tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar geleceğiz. Bu şekilde V'lerimizi doldurmuş olacağız. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Bakın bu şekilde hep V'lerin içini doldurarak gelmiş oldum. Sıra sonunda tekrardan bakın bu şekilde V'mizi doldurduktan sonra araya yine bir tane zincirimizi çekiyoruz ve başta yapmış olduğumuz bakın şuradaki üç tane zincirin tepesine batıyorum. Bu sırayı da bu şekilde kaydırma yaparak ve bir tane daha kaydırma yapıyoruz burada. Sıramızı kapatmış olduk. Hemen ipimizi artık burada kesiyoruz. Benim ipim kalın olduğu için bu sıra benim için yeterli geldi. Ama ipiniz ince ise bir sıra daha örebilirsiniz tabii ki de. Onu nasıl yapacaksınız? Hemen ondan da bahsediyorum. Tekrardan bakın burada şu köşeye kadar geleceksiniz. Köşe boşluğuna bu sefer iki tane ikili trabzan değil de üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan şeklinde ilerleyeceksiniz. Yine araya bir zincir, tekrardan üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan şeklinde ilerleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi ipiniz ince ise bunu yapın. Daha büyütmek için motifinizi. İpiniz kalınsa, yani orta kalınlıkta ve bu tarz bir ip kullanıyorsanız benim yaptığım sıra yeterli gelecektir. Şimdi kırmızı ipimize geçiş yapıyoruz. Evet, kırmızı ipimizi şu şekilde bir tane zincir çekerek başlangıç zincirimizi ve tığımızın üstüne ipimizi alarak burada ikili trabzanlar halinde örmeye başlayacağız. Hemen bitirdiğim noktanın bakın buradaki iki zincir çektiğim boşluğa battım ve bir tane ikili trabzanla başlamış oldum. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. İkinci ikili trabzanım. Bu şekilde araya iki tane zincir çektim. Hemen aynı noktaya tekrar batıyorum. bir ve iki. İki tane ikili trabzan yaparak köşenin devamını oluşturmuş olduk bu şekilde. Şimdi tığımın üstüne ipimi doluyorum. Alttaki sırada bakın şuradaki ikili trabzanların tepelerine batıyoruz. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Yandaki ikili trabzan tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi şuradaki boşluğumuza tığımın üstüne ipimi doladım. Boşluğa batıyorum. İpimi çekiyorum ve üç ipimi de tığımdaki üç ipi de aynı anda çıkarak tekli trabzan yaptık. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. İkili trabzan tepesine batıyorum. İpimi çekiyorum. Tekli trabzan yaptım. üç ipi de aynı anda çıkıyoruz. Tığım üstüne ipimi doladım. İkili trabzan tepesine battım. İpimi çektim. Tığımda üç tane ipim var. Üçünü de aynı anda çıkarak tekli trabzan yaptım. Şimdi şu tepe boşluğuna bir tane sık iğne yapıyoruz.
Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Hemen yine yandaki ikili trabzanın tepesine battım. Bir tane tekli trabzan yaptım. Tekrar tığımın üstüne ipimi doluyorum. Yandaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. İpimi çekiyorum. Tığımdaki üç tane ipi aynı anda çıkarak tekli trabzan yapıyorum. Tığımın üstüne ipimi doladım. Şimdiki boşluğa battım. Tekli trabzan yaptım. Şimdi buradaki ikili trabzanların tepelerine ikili trabzan yapıyoruz. Yandaki ikili trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi ortadaki boşluğa geldiğimizde bir, iki tane ikili trabzan örüyoruz. Araya iki tane zincir çekiyoruz. Tekrar tığımın üstüne ipimi doluyorum ve aynı boşluğa iki tane daha ikili trabzan örüyoruz bu şekilde. Şimdi tekrar etmek gerekirse motifimizi kare haline getiriyoruz. İki köşe arasında bu grubumuzun içerisine şu görmüş olduğunuz tekli trabzanlar ve sık iğneden oluşan bu görüntüyü yapmamız gerekiyor ki motifimizin boyutu eşit olabilsin. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar edeceğiz. Burada yapmış olduğumuz işlemin aynısını burada yapacağız ve tekrardan bir köşe oluşturacağız. Burada yapmış olduğumuz gibi. Daha sonrasında tekrar yine aynı işlemi burada tekrar edeceğim. Köşe oluşturacağım ve burada yapmış olduğumuz gibi yine bu köşenin iki köşe arasındaki bu burayı da yine aynı şekilde doldurup motifimizi kare haline getirmiş olacağız. Şimdi yine tekrar edelim. Tığımın üstüne ipimi doladım. Yandaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Yandaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi tekli trabzanlarımızı örmeye başlayacağız. Tığımın üstüne ipimi doluyorum. Hemen yandaki boşluğa batıyorum. Tekli trabzan yapıyorum bu şekilde. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. İkili trabzanın tepesine battım. Bir tane tekli trabzan. Tekrar tığımın üstüne ipimi doluyorum. Yandaki ikili trabzanın tepesine geçtim. Bu sefer tekli trabzan yine. Şimdi iki köşe bakın orta boşluğuna sık iğne yapıyoruz. Şimdi yandaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. Buraya tekli trabzan yapıyoruz. Tekrar tığımın üstüne ipimi doluyorum. Yine ikili trabzanın tepesine geçiş yaptım. Tekli trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Şimdi şuradaki boşluğa batıyorum. Tekli trabzan yapıyorum bu şekilde. Şimdi tekrar bir köşe oluşturmamız gerekiyor. Tığımın üstüne ipimi doladım. İkili trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tığım üstüne ipimi doladım. Hemen ikili trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yaptım. Tığım üstüne ipimi doladım. Köşe boşluğuna batıyorum bu şekilde bir, iki, ikili trabzan, iki zincir ve tekrardan aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan ve ikinci ikili trabzanımı da yaparak köşemi oluşturmuş oldum. Bakın bu şekilde. Dediğim gibi şimdi aynı işlemi tekrar edeceğiz. Köşeyi öreceğiz. Yine aynı işlemi yapıp sıra sonunda bağlantımızı yapıp motifimizi tamamlamış olacağız. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ederek köşelerimi oluşturarak örmüş oldum motifimi. Bu detayı da vermek istiyorum. Bakın en son burada yine tekli trabzanımı yaptım. Bu alt sırada şu şekilde üç tane zincirimiz var ve yanında ikili trabzan tepesi var. Şimdi bu zincirin tepesine batıyorum. İlk sıra gelene hemen buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımı ipimi doladım. Bakın buraya da bir tane ikili trabzan yaparak motifimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi ilk yaptığımız ikili trabzanın tepesine de bu şekilde batıyorum. Battığım ipi direkt tığdaki ipten çıkartarak kaydırma yaptım. Evet, bir üst sıraya çıkışı da bu şekilde yapacağız. Şu köşe boşluğuna gelene kadar iki tane kaydırmamızı yapıyoruz. Daha sonrasında bir, iki, üç tane zincir çektik. Tığımı üst ipimi doladım. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. İkinci ikili trabzanın bu üç tane zinciri de bir trabzan olarak sayıyoruz. Tekrar araya iki tane zincir çektik. Tığım üst ipimi doladım. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. İki tane daha ikili trabzan yapıyorum ve köşemi oluşturmuş oldum. Şimdi görmüş olduğum hem tekli trabzan hem sık iğne hem ikili trabzanların tepelerine birer defa batarak ikili trabzan örmeye devam edeceğiz. Bakın bu şekilde her gördüğümüz tepeye birer defa batıyoruz ve sıra sonuna gelene kadar ikili trabzanlar örüyoruz. Köşeleri yine aynı şekilde öreceğiz. Bakın bu şekilde ikili trabzanlar halinde örmeye devam ediyorum. Köşelere geldiğimizde yine aynı işlemi tekrar edeceğiz. Bakın o detayı da vermek istiyorum. Zaten köşe noktasına kadar geldim. Evet, köşeye geldiğimizde yine aynı şekilde iki tane ikili trabzan yapıyorum köşe noktasına. İki tane zincir çekiyoruz. Aynı noktaya tekrar batıyorum. bir ve iki. İki tane daha ikili trabzan yaparak köşelerimizi bu şekilde örüp tamamlayacağız. Şimdi sıra sonuna kadar gelip motifimizi tamamlamış olalım. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Bakın bu şekilde her birinin tepesine birer defa batarak ikili trabzanlar ördük. Köşelerin üstüne de yine köşe yaparak tamamlamış olduk. Sıramızı da şu şekilde bitireceğiz. Başta çekmiş olduğumuz üç tane zincirin tepe noktasına batıyoruz. Battığımız bu ipi bakın bu şekilde alıp kaydırma yapıyorum. Bir tane daha kaydırma yapalım ve bir tane zincir çekelim ve motifimi artık bitirmiş oldum bu sıradan itibaren. Evet, motifimin santim ölçüsünden de bahsetmek istiyorum. Bakın şu şekilde baktığımızda hemen on üç santime on üç santim uzunluğunda kare bir motif elde etmiş olduk. Dediğim gibi ipiniz incedir, kalındır, ona göre sıralarınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu şekilde toplamda sekiz adet motif hazırlıyoruz. Ben bu şekilde hazırladım. Çantamın önü için dört adet bu şekilde, yine arkası için dört adet motiflerimizi hazırladık. Ben diğer tarafı bu şekilde hazırladım. Birleştirmesini yaptım. Şimdi bu birleştirmeyi nasıl yaptığımı tabii ki de anlatacağım sizlere. Şimdi yün iğnemize ipimizi yerleştiriyoruz. İlk önce yukarıdan aşağıya doğru, daha sonrasında bu şekilde yatayına birleştirme yapacağız. Şöyle iki tane motifimizi alalım. Bakın zaten çok basit, hep, e, diktiğimiz tekniklerle dikiş yapacağız. Köşe noktasından battım, ipimi çektim. Daha sonrasında arkadaki motifimin yine denk gelen köşe noktasına batıyorum. Şimdi hep kendimden karşıya doğru batıyorum ve sadece arka dallara batıyoruz. Bu şekilde. Şöyle yakın göstereyim. Bakın böyle iki dal şeklinde batmıyorum. Sadece arka dal ve arkadaki motifinde yine arka dalına batarak bu şekilde dikiş yapıyoruz. Hep kendimden karşıya doğru batıyorum. Eşit ördüğümüz için ilmeklerimiz denk gelecektir. Bu şekilde sıra sonuna kadar birleştirmeyi yapalım. Evet, gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar birleştirmeyi tamamladım. Bu şekilde iki tane motifim birleşti. Şimdi alttaki motiflerimi birleştirmeye başlayacağım. Şu şekilde yapıyoruz. Bir tane motifimizi alıyoruz bakın. Şöyle çevireyim, daha kolay olacaktır. Şimdi ipim karşı tarafta, bakın buradan bu yeni ekleyeceğim motifin köşesine batıyorum. Bu şekilde yine arka dalına denk gelecek şekilde battım. Daha sonrasında bakın diğer motifimi alıyorum. Ve onun da tam köşe noktasına battım, ipimi çektim. Bu şekilde dört motifi de ortada birleştirmiş olduk. Şimdi ikiye katlıyorum. Yine aynı şekilde birleştirmemi yapacağım. Yani nasıl kendimden karşıya doğru denk gelen ilmeğe arka tek dalına batarak birleştirmemi yapıyorum. Şimdi masada benim için dikmesi zor olacak ama şöyle tekrar göstermek istiyorum. Farklı bir şey yok. Yine arka dalına, diğer motifin arka dalına batıyorum. Ve bu şekilde dikişi yaparak tamamlamış olacağım. Sıra sonuna kadar dikişi yapalım. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Yine dikiş işlemini tamamladım. Bakın şu şekilde ipimizi arkada bir tane sabitleme yaparak bitirmiş olacağız. Şöyle hemen arkasını çevirdim. Bir tane düğüm atıyorum. İpimi çekiyorum. Daha sonrasında yine ipi arkada yürütüyorum. Kesmeden önce daha sağlam olsun diye bu şekilde ipimi yürütüyorum.
Ve ipi artık kesiyoruz. Evet, şimdi yine aynı şekilde buranın dikişini yaparak tamamlamış olacağız. Farklı bir şey yok. Birbirine denk gelen ilmekleri dikerek birleştirerek sıra sonuna kadar geleceğiz. Evet, dikiş işlemlerini de gösterdiğim şekilde hazırladım ve bitirmiş olduk. Zaten diğer parçayı da hazırlamıştım. Hemen ondan da kısaca bahsedeyim. Yine aynı şekilde dört tane motifimi ördüm. En son yine birleştirerek parçaları tamamlamış olduk bu şekilde çantamızın önünü ve arkasını. Şimdi çantamızın etrafını öreceğiz. Yine sık iğnelerden oluşan bir parça hazırlayacağız. Şöyle kırmızı ipimizi alalım. Ve toplamda burada dokuz adet zincir çekerek başlayacağız. Daha geniş olsun istiyorsanız çantanızın derinliğini daha fazla zincir çekebilirsiniz. Ama dokuz zincir benim için yeterli. Evet, dokuz tane zincirimizi çektikten sonra geriye dönüp sekizinci zincirimizin içerisine battık. İpimizi aldık. Tığımızda iki tane ipimiz var. İkisini aynı anda çıkarak sık iğne yapıyoruz. Yandaki zincirin içerisine battım, ipimi çektim ve bu şekilde ikisini aynı anda çekerek sık iğne yapıyorum. Yandaki zincire battım. İpimi çekiyorum, sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar bütün zincirlerimize birer defa batarak sık iğne örüyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde şöyle hemen zaten kısa bir mesafe olduğu için bakın bu şekilde gelmiş oldum. Sıra sonuna geldiğimizde bir tane zincirimizi çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Hemen zincir çektiğimiz dibindeki noktaya değil de yanındaki sık iğnenin tepesine battım, sık iğne ördüm. Yanına geçtim, bir sık iğne ördüm. Yanına geçtim, bir sık iğne ördüm şeklinde sık iğnelerin üstüne birer defa batarak sık iğneyi örerek tekrar etmiş oluyoruz bu şekilde. Ve çantamızın istediğimiz uzunluğa gelene kadar yan parçasını bu şekilde öreceğiz. Bakın yine sıra sonuna kadar geldim. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Hemen yandaki bakın zincir çektiğimiz noktanın dibine değil yanındaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Sık iğne örüyorum. Şimdi bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar şerit halinde yan parçayı örüp hazırlayacağız. Bunun ölçüsünü nasıl alacaksınız? Hemen bundan da bahsedeyim. Şimdi ördüğümüz parçaları alıyoruz. Şimdi kullandığımız ip türü de farklı olabilir. O yüzden nasıl ölçü alınması gerektiğinden bahsedeceğim. Şöyle yan parçayı tutacağız. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar öreceğiz. Bakın bu şekilde çevresini kapatacak şekilde uzun şerit halinde parçamızı örüyoruz. Bu şekilde ölçü alırsanız daha doğru bir ölçü almış olursunuz. İplerden kaynaklı uzunluklar fark edebiliyor. Benim ipim kalın bir ip. O yüzden bu şekilde ölçü alarak ilerlemiş olacağız. Şimdi ben istediğim uzunluğa gelene kadar yan parçayı örüp hazırlayacağım.
Şimdi çantamın yan parçasını şerit halinde örüp tamamladım. Bakın şöyle de göstermek istiyorum. Şöyle ördükçe çantamın etrafında bir ölçü aldım bu şekilde. Eğer fazla gelirse sık iğne sayısı diktikçe belli olur bu. Buradan söküp çıkartabilirim, hiç sorun değil. Eğer eksik gelirse de ipi bağlayıp buradan örüp tamamlayabilirim. Hiç fark etmez. Bu şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz. Örgüyü komple sökmenize hiç gerek yok. Bakın bu şekilde ölçü aldıktan sonra şimdi sıra geldi birleştirmeye. Hemen ölçülerinden de bahsedeyim fikir olması açısından. Bakın bu şekilde baktığımızda dört santim. Şöyle boy olarak baktığımızda ise yetmiş altı santim uzunluğunda bir boy örmüş oldum. Benim için yeterli geldi. Dediğim gibi ayarlamalar yapabiliriz. Şimdi bitirirken şöyle uzun bir ip bırakmıştım. İğnemi yerleştiriyorum. Hemen e, parçamı alıyorum. Bakın çantamın ön arka zaten fark etmez. İki tarafı da aynı. Şimdi düz yüzünden bakın şöyle motiflerimi nasıl birleştirdiysem aynı o şekilde yan parçayı da birleştireceğim. Köşe noktasından battım. İpimi sabitliyorum. Daha sonrasında yine kendimden karşıya doğru batıyorum. Bakın hep bu şekilde. Yine sadece arka dala batıyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimi, çevresini e, dikerek çantamın etrafını tamamlayacağım. Bakın bu şekilde şöyle yakında göstereyim. Sadece arka dala batıyorum bu şekilde ve arkadan denk gelen ilmeğin tepesine batarak bu şekilde dikişimi yapıyorum. Hemen yandaki ilmeğe geçiş yaptım. Bir tane arka daldan battım ve arkadaki şeritten hemen denk gelen ilmeğin tepesine batıyorum ve sıkıştırıyoruz. Şimdi bu şekilde etrafını bakın dönerek sabitleyeceğim. Daha sonrasında yine aynı şekilde çantamın diğer parçasının etrafından da geçip tamamlamış olacağım. Hepsi bu kadar zaten. Şimdi bu işlemleri de yapıp çantamızın etrafını birleştirelim. Çantamın gösterdiğim şekilde yan bölümünde dikişini tamamladım. Bakın bu şekilde dikiş yaparak tamamlamış olduk ön ve arka parçayı. Şimdi çantamın etrafını sık iğneler geçeceğim. Daha sonrasında askı kısmını örmeye başlayacağız. Şöyle kırmızı ipimi alıyorum. Bir tane zincirimi çekiyorum ve artık örmeye başlayacağız sık iğnelerimizi. Hemen şu köşeden örmeye başlıyorum. Bakın hemen köşe noktasına battım. İpimi sabitledim. Boşluğa iki kere batıyorum bu şekilde köşe noktası olduğu için. Daha sonrasında her gördüğüm ikili trabzanın tepesine birer defa batarak sık iğne örüyoruz. Bakın bu şekilde etrafını üç dört sıra halinde sık iğne öreceğim. Daha sonrasında çantamızın askı bölümüne geçmiş olacağız. Bakın bu şekilde sadece batıyorum, ipimi çekiyorum. Tığımdaki iki ipi de aynı anda çıkarak sık iğne örüyoruz.
Şunu da söylemek istiyorum. İki motifin orta noktasına geldiğimizde sadece bağlantı noktasına bir defa sık iğne yaptım. Hemen yandaki boşluğa bir sık iğne yapıyorum. Hemen yanına geçtim, bir sık iğne şeklinde ilerliyoruz. Bu orta kısmı atlamayalım, bağlantı çizgisini. Oraya da bir tane sık iğne yaparak geçişimizi yapalım. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Gösterdiğim şekilde her gördüğümüz ikili trabzan tepesine birer defa batarak sık iğne ördük. Başlangıç noktamızın hemen bakın burası. İlk yaptığımız sık iğnenin tepesine batıyorum, ipimi alıyorum. Aldığım ipi direkt tığdaki ipten çıkartarak kaydırma yaptım. Şimdi bir üst sıraya çıkışımızda bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi her gördüğümüz sık iğnenin tepesine yine birer defa batarak birer tane sık iğne örüyoruz bu şekilde. İstediğimiz kalınlığa gelene kadar sık iğnelerimizi örüp tamamlayacağız. üç dört sıra kadar öreceğim ben. Daha sonrasında çantamızın askılarını örmeye başlayacağız. Bir üst sıraya çıkmayı da göstermiş oldum bu şekilde. Dediğim gibi istediğiniz kalınlığa gelene kadar bu bölümü örebilirsiniz. Şimdi üç sıra kadar sık iğne bölümümü örüp tamamladım. Askılar içinde şu şekilde yerlerimi belirledim. Şimdi belirlediğim noktayı da şöyle ayarladım. Motiflerimden bakın şöyle orta noktasından bir tık yanlarına doğru şu şekilde ayarlama yaptım. Siz de o şekilde ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Şimdi işaretlediğim noktaya gelene kadar yine sık iğnelerimi aynı şekilde örerek devam ediyorum. Yine bir tane zincir çekerek bir üst sıraya çıkmış oldum. Şimdi işaretlediğim noktaya geldikten sonra da askım için belirli bir zincir sayısı çekeceğim. Şöyle hemen işaretlediğim noktaya kadar gelmiş oldum. Yer belirleyicimi çıkartıyorum ve artık burada zincir çekmeye başlıyorum. Elde tutma bir çanta hazırlıyorum ben. Zincir sayınızı da İsterseniz elde tutma çanta için ayarlayabilirsiniz. İsterseniz uzun bir zincir çekerek kola takmalı bir çanta ayarlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Şimdi bu şekilde ben bir sayısız zincir çekeceğim. Göz kararı. Şimdi zincirlerimi çektim. Farklı bir şey yapmıyoruz. Normal düz bir zincir çektim. Hemen kaç santim uzunluğunda zincir çekmişim fikir olması açısından söylemek istiyorum. Böyle ölçtüğümüzde bakın zincirlerimizi toplam olarak otuz dört santim uzunluğunda bir zincir çekmiş oldum. Dediğim gibi onu kendi isteğinize göre de ayarlayabilirsiniz. Şimdi çantamın askısını diğer belirlediğim noktada birleştirme yaparak şu şekilde yer belirleyicimi çıkardım. Çıkardığım noktaya batıyorum. Battığım ipi direkt tığdaki ipten çıkartarak kaydırma yaptım ve bu şekilde sabitlemiş olduk askımızı. Şimdi diğer işaretlediğim noktaya gelene kadar yine aynı şekilde sık iğnelerimi yapacağım. Daha sonrasında yine zincirimi çekeceğim. Burada yapmış olduğumuz gibi. Daha sonrasında yine buraya sabitleyeceğim zincirimi. Yine başlangıç noktama gelene kadar sık iğnelerimi tamamlayacağım.
Buradan sonrası zaten yine kolay, sık iğne halinde ilerleyeceğiz. E, zincir askımıza geldiğimizde ise her bir zincirin içerisine birer defa batarak sık iğne öreceğiz yine bu şekilde. Farklı bir şey olmadığı için o kısmı anlatmıyorum. Dediğim gibi hep e, sık iğneler halinde örüp zincir kısmını da tamamlayacağız ve çantamızın askısını da bu şekilde bitirmiş olacağız. Şimdi ben askımı da tamamlayacağım. Dediğim gibi çantanın askısını da istediğiniz kalınlıkta örebilirsiniz. Buranın zincir e, sık iğnesinden bahsediyorum, zincirdeki. Şimdi bu şekilde ben sık iğnelerimi ayarlayacağım. Çantamın askısını da bitirmiş olacağım. En son yine bitmiş halini göstereceğim. Evet, gösterdiğim şekilde çantamın askı bölümünü de tamamladım. Bakın bu şekilde zincire doldurdum. üç sıra halinde sık iğne örerek tamamlamış oldum. Farklı bir şey olmadığı için oraya göstermedim ama dediğim gibi hep sık iğneler halinde örüp tamamlamış oldum. Şöyle tekrar bir göstermek istiyorum çantamı. Gayet güzel, kullanışlı bir çanta elde ettiğimizi düşünüyorum. İstediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Kağıt ip olur, koton ip olur, yün içerikli ip olur. Her türlü ip gayet güzel yakışacaktır. Bu şekilde çantamızı tamamlamış olduk. Şöyle askıyı tekrar göstereyim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.